Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere İngilizce öğrenmedeki beş altın kuraldan bahsedeceğim. Eğer siz de İngilizceye sıfırdan başlamaya karar verdiyseniz ve nasıl başlayacağınızı bilmiyorsanız bu video sizlere yol gösterecektir arkadaşlar. Ben bu videoda sizlere İngilizce öğrenmedeki beş altın kuraldan bahsedeceğim. Bu kuralları bilmeniz gerekiyor. Bunlar benim kendi tecrübelerime dayalı kurallar arkadaşlar. Eğer bu kuralları bilirseniz bunlar size ileride avantaj sağlayacaktır arkadaşlar. Bunlardan birincisi İngilizce öğrenmenin bir süreç olduğu arkadaşlar. Yani İngilizceyi e, direkt üç aya yayıp üç ayda gidip İngilizce çalışıp İngilizce öğreneyim, işin içinden çıkayım diye düşünmeyin. Böyle bir şey yok. İngilizce öğrenmek tamamen bir süreç. Siz bu sürecin başında olabilirsiniz, sonunda olabilirsiniz, ortasında olabilirsiniz. Yani siz üç senede çalışsanız bu sürecin sonlarına gelemezsiniz arkadaşlar. Çünkü İngilizceyi geliştirmek için, İngilizceyi hızlı geliştirmek için İngilizce ile vakit geçirmek lazım. Şimdi bu kurallardan bir tanesi İngilizce öğrenmenin bir süreç olduğunu bilmek arkadaşlar. Yani siz kafanızda planlayıp e, mesela şöyle söyleyeyim. Yazın gidip İngilizce kursu alacağım. üç ay boyunca işte A seviyesinden C seviyesine kadar çıkacağım ve bitecek, İngilizceyi öğrenmiş olacağım. Böyle bir şey yok tabii ki de. A seviyesinden C seviyesine üç ayda dört ayda zaten çıkılmaz. Ayrıca hani bu şekilde düşünüp üç ay sonra hani İngilizce öğrenmeyi kestiğiniz zaman, İngilizce ile vakit geçirmeyi kestiğiniz zaman tekrardan siz gerileyeceksiniz. Hani bir anlam ifade etmeyecek ki zaten belli bir vakitten sonra arkadaşlar İngilizce öğrenmek, yani sizin seviyeniz ilk başta başladığınız zaman hızlı bir şekilde artıyor, hızlı bir şekilde yükseliyor ve daha sonraki vakitlerde seviyeniz azalıyor arkadaşlar. Yani siz İngilizceyi hızlı bir şekilde öğrenmeye başlarsınız ve daha sonraki vakitlerde artık her şeyi oturttuktan sonra kelime öğrenmeye devam edersiniz arkadaşlar. Kelime öğrenerek İngilizce seviyenizi yükseltmeye devam edersiniz. Yani dediğim gibi bu bir süreç, bu süreci bilin. Eğer gerçekten İngilizce öğrenmek istiyorsanız kendinizi planlamayın arkadaşlar. Yani şunu demeyin. Ben beş ay kursa gideceğim. Daha sonrasında İngilizceyi konuşmuş olacağım. Hedefim beş aylık kurs almak. E ondan sonra ne olacak? İngilizceniz durmaya mı başlayacak? Siz hayatınıza İngilizceyi sokmanız lazım ki İngilizceyi daha iyi, daha akıcı, daha güzel bir şekilde öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında siz kendinizi eğer üç ayla beş ayla kısıtlarsanız, ya işte hazırlık okuyayım, orada İngilizce öğrenirim, bir daha İngilizce öğrenmek için uğraşmam ya da şuraya gideyim İngilizce öğrenirim, bir daha şey yapmam gibi kısıtlamalar yaparsanız gerçekten hani İngilizceyi çok iyi geliştiremezsiniz. Evet, bunlardan biri bir İngilizcenin bir süreç olduğunu bilmek. Bu sürecin başında da olabilirsiniz, sonunda da olabilirsiniz. Sonunda olsanız bile bu süreç devam ediyor arkadaşlar. Çünkü İngilizce'de eğer native değilseniz, yani Ana diliniz İngilizce değilse bu süreç senelerce devam edecektir arkadaşlar. Siz ta ki native speaker'ların, ana dili İngilizce olanların yaptığı böyle ince şakalar, kullandığı böyle deyimler, hani bunları tamamen bilmiyorsanız siz zaten yine bu süreçte olacaksınız. Bu süreci devam ettirmiş olacaksınız. İkincisi ise arkadaşlar bol bol listening yapmak. Yani siz e, bu listening nasıl yapabilirsiniz? Film izleyebilirsiniz, dizi izleyebilirsiniz, e, müzik dinleyebilirsiniz, podcast dinleyebilirsiniz. Hani bu tür şeyler dinleyerek listening seviyenizi geliştirebilirsiniz. Dizileri, podcastleri dinlemek İngilizcenizi geliştirir ama burada e, süreklilik şart arkadaşlar. Devamlılık şart. Yani siz bir ay İngilizce videolar izleyip, bir ay İngilizce filmler izleyip bırakırsanız ondan sonra ne olacak? Yine aynı şekilde eskiye dönmüş olacak. Ama siz düzenli olarak belli vakitlerde İngilizce filmler izlerseniz, İngilizce diziler izlerseniz, podcastler dinlerseniz ve ayrıca arkadaşlar İngilizce haber kanallarını takip ederseniz, ki bu da çok önemli İngilizce seviyesi ileri olan arkadaşlar için. Çünkü bu haberlerde kullanılacak kelimeler günümüzde işte bilimsel kelimeler de kullanılıyor arkadaşlar bazı haber kaynaklarında. Hani bunlar sizin İngilizcenizi geliştirir, kelime dağarcığınızı geliştirir. Haberlerde kullanılan kelimeler sizi bir tık yukarıya taşır arkadaşlar. O yüzden e, haberleri de izleyin. Tabii ki de eğer İngilizceye baştan başlıyorsanız bunlar sizin için zor olabilir. Ama dediğim gibi basit kaynaklardan başlayın arkadaşlar. Direkt gidip e, normal bir B B C açıp tamamen izlemeyin. Daha çok basit haberleri takip edin. E, aynı zamanda diğer şeylere de önem verin. Ama listening için arkadaşlar bunlar olmazsa olmaz. Yani dediğim gibi bunlara önem vermeniz gerekiyor ki kulağınız yabancıların kullandığı İngilizce kelimelere alışsın. Telaffuzları kulağınıza artık e, alışsın arkadaşlar. Buna dil İngilizce olan insanların kullandığı bu kelimeleri, telaffuzlarına alışırsanız siz de yarın öbür gün başka bir yerde bu kelimeleri duyduğunuz zaman size tanıdık gelecektir. O bakımdan listening çok önemli arkadaşlar. Listening'i geliştirmek için de film, dizi, podcast, yabancı haber kanalları, bunları düzenli olarak izlemeniz, düzenli olarak dinlemeniz gerekiyor. Günde bir saat mesela podcast dinlemeye ayırın ya da haftada iki gün yabancı haber kaynaklarını takip edin. Haftada bir kere yabancı İngilizce altyazı bir dizi izleyin arkadaşlar. Bu şekilde İngilizcenizi üst seviyeye çıkartabilirsiniz. Listening için çok önemli. Olmazsa olmazlardan bir tanesi de bu arkadaşlar. Şimdi geçelim üçüncü maddemize. Üçüncü maddemiz ise speaking arkadaşlar. Speaking nasıl geliştirilir? Speaking geliştirmek için düzenli olarak konuşmak lazım arkadaşlar. E, yabancı arkadaşlar edinmek lazım ya da İngilizce konuşulan ortamlarda bulunmak lazım. Bu arada bu videoyu e, yaparken de şunu belirteyim. Ben bir Telegram grubu kurdum. Bu Telegram grubunda voice chat'e katılarak orada İngilizce konuşuyoruz.
Genellikle belli vakitlerde toplanıp orada speaking yapıyoruz. Eğer siz de katılmak istiyorsanız linki aşağıya bırakıyorum. Bizim grubumuza katılıp burada e, yazışma olarak da pratik yapabilirsiniz. Yani writing olarak da pratik yapabilirsiniz. Speaking'e katılıp e, burada pratik de yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış ama linki aşağıya bırakıyorum. Eğer siz de katılmak istiyorsanız ve düzenli olarak İngilizce konuşmak istiyorsanız bize katılabilirsiniz arkadaşlar. Speaking ile şöyle devam edeyim. Speaking geliştirmek için evet biliyorsunuz ki konuşmak gerekiyor ve düzenli olarak konuşmak gerekiyor. Yani siz bir ay boyunca her gün konuştuktan sonra o bir ay bittikten sonra bu konuşmayı keserseniz sizin İngilizceniz yine yavaşlayacaktır. O bakımdan düzenli olarak konuşmayı devam ettirmeniz gerekiyor. Bunlar için ne yapmanız lazım? Yabancı arkadaşlar edinin, farklı ülkelerden insanlarla tanışın, onların kültürlerini öğrenin. İngilizce öğrenmeyi, konuşmayı eğlenceli hale getirin arkadaşlar. Bu şekilde İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Ha unutmadan konuşurken de sürekli sözlüğe ihtiyacınız olabilir. Buna herkesin ihtiyacı oluyor arkadaşlar. O anda aklınızda olan bir kelime vardır. O an aklınızda olan bir konu vardır. Hani o konuyla alakalı konuşmak istiyorsunuzdur ama o konunun içerisindeki bir kelime aklınıza gelmiyordur. Hemen sözlükten bakıp o kelimeyi öğrenip ona göre o konu hakkında da konuşabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde konuştuktan sonra artık kullandığınız kelimelere, kullandığınız kalıplara belli vakitten sonra artık aşina olacaksınız. Yani sürekli o kalıpları kullanmaya başlayacaksınız. Bu da sizin İngilizcenizi daha akıcı hale getirecektir. E, bunu da söylemeden geçmek istemedim arkadaşlar. Ayrıca şunu da belirteyim, bizim ülkemizde maalesef ki İngilizce gerçekten bir sıkıntı haline geldi. Yani insanlar İngilizce konuşamıyor. E, İngilizcelerini geliştirmekte zorlanıyorlar. Avrupa'daki diğer ülkelere kıyasla Türkiye'deki İngilizce konuşma oranı oldukça az arkadaşlar. Siz bir Hollanda'ya gittiğiniz zaman sokakta herhangi bir insana bir e, adres sorduğunuz zaman size kolaylıkla adres tarifini verebilir. Ama Türkiye'de maalesef ki biz bir sıkıntı içerisindeyiz. Bunun farklı sebepleri olabilir. Ee, dediğim gibi ekonomik sebepleri olabilir. Paranız yoktur, kursa gidemiyorsunuzdur ya da eğitim sisteminden kaynaklı sıkıntılar olabilir. Ama dediğim gibi eğer İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız e, konuşmaya ağırlık gösterin arkadaşlar ve korkmayın hata yapmaktan. Çünkü herkes hata yapıyor arkadaşlar. Native speaker'lar bile hata yapıyor İngilizce konuşurken. Tam doğru İngilizce konuşamayan native speaker'lar var. O bakımdan korkmayın. Bize okulda öğretilen İngilizce çok iyi bir İngilizce. Yazı olarak, yazma olarak, reading olarak, writing olarak ama konuşmaya gelince biz bir tıkanıyoruz arkadaşlar. Bu konuda kendimizi geliştiremiyoruz. Bu bakımdan konuşmaya önem verin. Dediğim gibi hata yapmaktan korkmayın. Hata yaparak kendinizi geliştirirsiniz arkadaşlar. Eğer geliştirmek istiyorsanız kendinizi bol bol hata yapın. Mesela kullandığınız bir kalıp yanlış olabilir. Daha sonrasında karşınızdaki insandan o kalıbı duyduğunuzda kendinizi düzeltip daha doğru şekilde bu kalıbı kullanabilirsiniz. Bu bakımdan dediğim gibi korkmadan konuşun, yabancı arkadaşlarla konuşun, farklı konularda konuşun arkadaşlar. Sadece belli başlı konularda konuşmayın. Çünkü bu çok önemli. Özellikle kelime dağarcığı açısından. Eğer daha fazla kelime bilmek istiyorsanız İngilizce'de farklı spesifik konulara girin arkadaşlar.
Bu ne demek oluyor? Mesela şöyle söyleyeyim. Siz e, İngilizce konuşurken belli bir vakitten sonra aynı konuları konuşmuş olacaksınız ve aynı şeyleri söyleyeceksiniz. Bir nevi akıcı olabileceksiniz ama konu değiştiğinde belki biraz zorlanacaksınız. Bu zorlanmanın önüne geçmek için de belli vakitlerde ekonomiyle alakalı, bilimle alakalı, tarihle alakalı, coğrafyayla alakalı konuları konuşun. Bu alanlarla ilgili terimlere yönelin arkadaşlar. Kelime dağarcığınızı geliştirin, sözlük kullanın, bakın merak ettiğiniz kelimelere ve baktığınız kelimeleri speaking yaparken kullanın arkadaşlar. Bunlar da sizin İngilizcenizi geliştirmenizde çok önemli rol oynuyor. Speaking'e en az listening, writing, reading kadar önem verin arkadaşlar. Sizin yazmanız iyi olabilir, sizin okumanız iyi olabilir ama konuşamıyorsanız bu ciddi bir problem. Özellikle yurt dışına gittiğinizde bu ciddi problemle karşılaşacaksınız arkadaşlar. Bir diğer madde ise writing kısmı arkadaşlar. Özellikle bir sınava hazırlanıyorsanız ya da yazmada kendinizi geliştirmek istiyorsanız sürekli pratik yapmanız lazım. Çünkü öğrendiğiniz kelimeler, duyduğunuz kelimeler ya da okuduğunuz kelimelerin anlamlarına bakıyorsunuz sözlükte. Bu kelimeleri sizin de kullanabilmeniz için writing kısmında pratik yapmanız gerekiyor. Writing için neler yapılabilir? Belli bir konu belirlenebilir arkadaşlar. Bu konu hakkında da essayler yazılabilir. Yani uzun yazılar yazılabilir. Bu yazıları yazarken illaki siz daha önce hiç kullanmadığınız kelimelere bakıp o kelimeleri essaylerinizde yer vereceksinizdir. Bu sayede o kelimeleri bir sonraki e, essaylerinizde ya da bir sonraki yazışmalarınızda İngilizce olarak kullanmada pek zorlanmayacaksınız arkadaşlar. Çünkü aklınıza hemen gelecek bu kelime. Yani writing'de kendinizi geliştirmek istiyorsanız bol bol pratik yapmanız gerekiyor. E dediğim gibi sadece essay değil, yabancı arkadaşlarla spesifik konular üzerinden detaylı bir şekilde konuşup tartışabilirsiniz arkadaşlar. Ekonomiyle alakalı konuşup tartışabilirsiniz. Tarihle alakalı konuşup tartışabilirsiniz. Bu tartışmalarda da kullanacağınız kelime zenginliği çok önemli arkadaşlar. Farklı kelimeler kullanarak yazmanızı zenginleştirebilirsiniz. Writing'inizi geliştirebilirsiniz ki zaten birçok sınavda sizin kullandığınız kelimelere bakıyorlar writing kısmında arkadaşlar. Eğer e, kullandığınız kelimeler ileri seviye kelimelerse ve genellikle günlük hayatta çok sık duymadığımız kelimelerse buralardan daha iyi puanlar alıyorsunuz. Hani bu bakımdan da avantajlı olursunuz. Dediğim gibi writing kısmında bu şekilde geliştirebilirsiniz. Bir diğer kısım ise reading arkadaşlar. Reading'inizi geliştirmek istiyorsanız ve eğer İngilizceye baştan başladıysanız özellikle küçük metinler okuyarak reading'inizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Ama unutmayın ki bu metinleri okurken her okuduğunuzu anlamayacaksınız. Anlamadığınız kelimeler olacak, anlamadığınız cümleler olacak. Ama siz kelimelere sözlükten bakarak cümlenin ne anlama geldiğini öğreneceksiniz arkadaşlar. Reading'de gördüğünüz kelimeler artık size çok yabancı gelmeyecektir. Çünkü sizin daha önceden o kelimeye bakıp, sözlükte bakıp o kelimenin ne anlama geldiğini bildiğiniz için bu kelime size yabancı gelmeyecektir. Aynı kelimeye hadi iki kere bakın, hadi üç kere bakın arkadaşlar.
Daha sonrasında bu kelimeyi gördüğünüz zaman bir daha sözlükten bakmaya ihtiyacınız olmayacak. Çünkü bu kelimeyi ezberlemiş olacaksınız. Ki İngilizce'de bir kelime çok önemli arkadaşlar. Bir kelimenin önemi çok büyük. Reading için İngilizce ile iç içe olmanız gerekiyor arkadaşlar. Her gün en az yarım saat, bir saat reading yapmanız gerekiyor ki İngilizceniz belli seviyede hızlı bir şekilde gelişsin. Dediğim gibi bu sadece kitap değil, haber kaynaklarını da takip edebilirsiniz ya da ne bileyim hoşunuza giden bir konu vardır, İngilizcedir, bunu takip edebilirsiniz. Son olarak da şundan bahsedeyim arkadaşlar. Siz İngilizceyi geliştirirken sadece gramer odaklı çalışmayın ama grameri de bilmeniz gerekiyor. Yani eğer İngilizceye baştan başlıyorsanız e, cümle nasıl kurulur, cümle yapısı nasıl olur, gramer bilgileri, bunlara hakim olmanız gerekiyor. Bunlara hakim olurken aynı zamanda size bahsettiğim reading, writing, listening skill'leriniz, yani bu alandaki yeteneklerinizi geliştirmeye devam edin. Siz aynı vakitte bunları yapın arkadaşlar. İngilizceyi geliştirmek için benim size söyleyeceklerim bunlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer siz de İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız bu söylediklerimi uygulamaya çalışın arkadaşlar. Ve İngilizceyi hayatınızın bir parçası haline getirin. Bu şekilde İngilizcenizi daha hızlı bir şekilde geliştirebilirsiniz. Onun haricinde gerçekten geliştirmek biraz zaman alacaktır ve zor olacaktır sizin için. Eğer başta zorlanıyorsanız yavaş yavaş başlayın arkadaşlar. Daha sonrasında zaten İngilizceniz hızlı bir şekilde gelişecektir. Bu videonun yararlı olduğunu düşünüyorsanız bu videoyu beğeni atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.